İmam Gazali, yıllarca ilim öğrenmek için uzaklara gitmiş ve defterlerine notlar almıştı. Dönüş yolunda eşkıyalar kervanı soyarken İmam Gazali'nin defterlerini de almak istediler. İmam Gazali, defterleri için yalvarsa da eşkıyalar ısrar etti. Reisleri ona dönüp, "Sen nasıl ilim sahibisin ki defterlerin alındığında sende ilim namına bir şey kalmıyor," dedi. Bu sözler İmam Gazali'yi derinden etkiledi. O günden sonra ilmi sadece defterlere değil, zihnine yerleştirmeye karar verdi. İmam Gazali, defterlerini eşkıyaların elinden kurtardıktan sonra ilmi daha da derinleştirerek dünya çapında tanınan bir alim olarak yoluna devam etti. Bir gün yaşlı bir mecusi, İbrahim aleyhisselamın kapısını çalar ve misafir olmak istediğini söyler. İbrahim aleyhisselam ise, "Sen ateşe tapıyorsun, dininden dönmedikçe seni kabul edemem" der. Üzgün mecusi gider. Allah İbrahim'e şöyle seslenir: "Ey İbrahim! O mecusiyi dininden dönmeden niye kabul etmedin? Bir gece misafir etseydin sana ne zararı olurdu? O kafir olduğu halde biz onu 70 yıl suladık ve doyurduk." Hz. İbrahim pişmanlıkla sabahı zor eder ve hemen Mecusi'yi aramaya başlar. Bulduğunda, "Seni bu akşam misafir edeceğim" der. Mecusi şaşkınlıkla sorar: "Dün beni kovdun, bugün davet ediyorsun. Neden?" İbrahim Allah'tan gelen vahyi anlatır. Mecusi, "Kafir olduğum halde Rabbinin bana karşı davranışı bu kadar iyi ise, Allah'tan başka ilah yoktur. Sen de onun kulu ve elçisisin," diyerek iman eder. Hz. Muhammed İslam'ı yayma çabaları nedeniyle Mekke'de büyük bir tehdit altındaydı. Allah'tan aldığı vahiy ile Medine'ye hicret etmeye karar verdi. Yanında en sadık dostu Ebu Bekir ile yola çıktı. Yolculuk sırasında müşrikler tarafından takip edildiler ve bir mağarada saklanmak zorunda kaldılar. Mağaranın girişine geldiklerinde Ebu Bekir çok korktu ve "Ey Allah'ın elçisi, yakalanırsak ne yaparız?" dedi. Hz. Muhammed ona sakin olmasını ve Allah'a güvenmesini söyledi. Allah'ın yardımıyla mağaranın girişine bir örümcek ağı örüldü ve bir güvercin yuva yaparak yumurtalarını bıraktı. Müşrikler mağaranın önünden geçerken burada kimsenin olamayacağına inanarak yollarına devam ettiler. İki kardeş vardı. Bu iki kardeşin hizmete muhtaç bir anneleri vardı. Her gece kardeşlerden biri annenin hizmetiyle meşgul olur. Diğeri Allah Teala'ya ibadet ederdi. Bir akşam Allah Teala'ya ibadet eden, yaptığı ibadetten, duyduğu hazdan dolayı kardeşine, "Bu gece de anneme sen hizmet et, ben ibadet edeyim" dedi. Kardeşi kabul etti. İbadet ederken secdede uyuyakaldı ve o anda bir rüya gördü. Rüyasında bir ses ona, "Kardeşini affettik, seni de onun hatırı için bağışladık" deyince genç, Ben Allah Teala'ya ibadet ediyorum. Kardeşim ise anneme hizmet ediyor. Fakat beni onun yaptığı amel yüzünden bağışlıyorsunuz dedi. Ses ona, evet, senin yaptığın ibadetlere bizim hiç ihtiyacımız yok. Fakat kardeşinin annene yaptığı hizmetlere annenin ihtiyacı vardı, karşılığını verdi. Günlerden bir gün Halid bin Safvan'a, en aciz, en beceriksiz insan kimdir diye sormuşlar. O da bu soruya şöyle cevap vermiş. En aciz, en beceriksiz insan dost aramayandır. Ondan daha acizi, daha beceriksizi ise bulduğu dostu kaybedendir. Günlerden bir gün Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, bir gün mescitte ashabıyla birlikte otururken, ismi Hallad olan, namazı yeni öğrenmiş bir bedevi girdi. Rüku ve secdesini tam yapmadığı bir namaz kıldı. Sonra huzura gelerek selam verdi. Resulullah Efendimiz selamını aldı ve şöyle buyurdu.
Dön, namazını tekrar kıl.
Deyince dönerek, önceki kıldığı gibi namazını tekrar kıldı. Bunu gören Efendimiz
Dön tekrar kıl. Çünkü sen namaz kılmış olmadın.
buyurdu. Bu hal 3 defa tekerrür edince Hallad
Ya Resulullah, seni hak ile gönderen Allah'a yemin olsun ki ancak bu kadar biliyorum, doğrusunu bana öğretir misin?
deyince, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Namaz kılmak isteyince güzelce abdest al, kıbleye dön, iftitah tekbirini al. Kolayına geldiği kadar Kur'an oku. Sonra rükûa varıp sükunet buluncaya kadar dur. Sonra başın büsbütün doğruluncaya kadar ayakta kal. Sonra secdeye varıp mutmain oluncaya kadar dur. Başını kaldırıp hareketsiz kalıncaya kadar otur. Bunları bütün namazlarda böylece yaparsan namazın tam olur. Bundan neyi eksiltirsen namazı eksiltmiş olursun.
Günlerden bir gün, Mağrip'te itibarlı bir alim olan Ebül Hasan, İmam-ı Gazali Hazretlerinin İhya kitabını okuyunca, sünnete muhalif diye beğenmemiş ve Müslümanların elindeki İhya kitaplarının toplanıp yakılmasını emretmiş. Cuma günü yakılmasını kararlaştırmışlar. Ebül Hasan, Cuma gecesi rüyasında ders okuttuğu camiye girmiş. Bakmış ki caminin köşesinde parlayan bir nur, Resulullah Efendimiz, Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer ile oturuyorlar. Bu arada İmam-ı Gazali de elinde İhya-u Ulumiddin kitabıyla huzura gelerek
Ey Allah'ın Resulü, şu kimse benim hasmımdır.
dedi ve İhya kitabını Resulullah'a verdi.
Ya Resulallah, şu kitaba bakınız.
Eğer bu kimsenin dediği gibi bunda sünnete muhalif bir şey varsa, ben Allahü Teala'ya tevbe ettim. Eğer dine muvafıksa bu adamdan hakkımı alıp beni sevindirin.
Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İhya kitabını baştan sona göz gezdirdi ve şöyle dedi.
Vallahi bu kitap çok güzel bir şeydir.
Buyurduktan sonra Hazreti Ebubekir'e verdi. O da baktıktan sonra
Seni hak peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki bu kitap güzeldir.
Hazreti Ömer'e de verdiler. O da inceleyerek aynı cevabı verdi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem
Ebül Hasan'ın elbisesini soyun, iftira edenlere vurulduğu gibi had vurun.
diye buyurdu. Beşinci sopadan sonra Hazreti Ebu Bekir şefaat ederek
Ya Resulallah, böyle yapması yine senin sünnetini tazim içindi. Af buyur.
dedi. Ebül Hasan da hatasını anlayıp tevbe edince, İmam-ı Gazali Hazretleri de onu affetti. Ebül Hasan uyanınca gördüklerini halka anlatıp tevbe etti. Bir ay, rüyasında yediği sopaların vurulduğu yerler sızladı. Vefat edince sopaların izi sırtında görülüyordu. Bu rüyasından sonra daima İhya kitabını okur ve ona hürmet ederdi. Günlerden bir gün Hasan el-Basri'nin yanından geçen bir adamın, "Ben ölümden korkuyor ve onu sevmiyorum" dediğini duyar. Hasan el-Basri ona şöyle cevap verir: "Malını geride bıraktığın için ölümü sevmiyorsun. Eğer malını ileriye, ahirete gönderseydin, peşinden gitmek isteyecektin." Günlerden bir gün salih bir zat vardı. Çok cömertti. Elinde avucundakileri muhtaçlara dağıttığı gibi, yardım isteyen fakirler olursa, onlara belli etmeden, başkalarından kendi adına borç alır fakirlere hediye ederdi. Bu zat bir gün hastalanır, yatağa düşer. Hastalığı gittikçe artar. Bunu duyan alacaklılar, onun ölüm döşeğinde olduğunu düşünerek başucuna dikildiler. Salih zat bundan son derece utanmış, rahatsız olmuştu. Asık yüzlü, sıkıntılı tiplerle çevrili olması onu üzmüştü. Bir şeyler söylemek istedi ancak bize para gerek, nasihat değil diye susturuldu. Bu sırada dışarıdan helva satan bir çocuğun sesi duyuldu. Salih zat bir adamına seslenerek helvaları satın alıp ziyaretçilere ikram etmesini istedi. Görevli, çocuğun tepsisindeki bütün helvaları aldı. Ziyaretçilere ikram etti. Herkes abuz çehrelerle helvaları yediler. Çocuk gelip helvaların parasını istedi. Salih zat, "Evlat, bunları bana borç olarak yazar mısın?"
Deyince çocuk tek kelime söylemeden dışarı çıktı. 50-100 metre ileride bir ağacın altına oturup sessizce ağlamaya başladı. Oradan geçmekte olan şehrin valisi onu gördü. Yanına gelip başını okşadı. Niye ağladığını sordu. Çocuk olup biteni anlattı. O zata edebimden bir şey diyemedim ama ben bunları zaten borç olarak almıştım. Nasıl ödeyeceğim? Evime nasıl para götüreceğim diye ağlıyorum dedi. Vali, hasta yatan salih zatı yakından tanıyordu. Çocuğun parasını ödedi. Çocuğa içi altın dolu 7-8 kese altın vererek gidip o salih zata vermesini söyledi. Altınlar eve gelince alacaklıların neşesi yerine geldi. Herkes alacağını tahsil etti. Ancak böyle aniden paranın gelmesine de bir anlam veremediler. Salih zat şu cevabı verdi. Ben sıkıntı içindeydim. Siz de sıkıntı içindeydiniz. Buna bir de çocuğun üzüntüsü eklendi. Çocuğun edebi tek kelime etmeden gitmesi işi çözdü. Allahü Teala o masumun ihlası, edebi hürmetine sıkıntıları giderdi. İmtihanı kazanan o masum oldu. Alacaklılar utanıp paraları tekrar vermek istediler. Ancak kabul etmedi. İnsan bir iyilik yaptığında samimiyetinin belli olması için peş peşe imtihanlardan geçirilir. Hatta iyilik yaptıklarından küfranı nimet görür. Eğer sabrederse iyiliğinin karşılığını kat kat alır. Sizler bir iyilik yaptınız ama sabredemediniz. Eşyanın hakikati görüldükten sonra pişman oldunuz, dedi. Musa aleyhisselam bir gün bir çoban gördü. Çoban şöyle dua ediyordu. Ey kerem sahibi Allah, neredesin ki sana kul kurban olayım, saçını tarayayım, elbiseni yıkayayım, bitlerini kırayım. Ulu Allah, sana süt ikram edeyim, elini öpeyim, ayağını ovayım. Musa aleyhisselam çobana kiminle konuştuğunu sorduğunda çoban, bizi Yaradan'la diye cevap verdi. Bunun üzerine Musa aleyhisselam, çobanın dualarını saçma buldu ve ona uygun olmayan sözlerle cevap verdi. Çoban, pişmanlıkla elbisesini yırtıp çöle doğru yola düştü. Bu arada Allahü Teala'dan Musa aleyhisselama şöyle bir vahiy geldi. Kulumuzu bizden ayırdın. Sen birleştirmeye mi geldin, ayırmaya mı? Ben herkese bir karakter, bir yapı verdim. Onun için övmek olan sözler sana kötülüktür. Ona göre baldır, sana göre zehirdir. Bilmez misin ki biz söze bakmayız, öze bakarız. Bir adam Basra'da az kişinin taşıdığı bir cenaze gördü. Neden az katılım olduğunu sorduğunda. Dediler ki, bu adam günahkar ve asi biriydi. Ben cenazenin namazını kıldım ve gömüp bir gölgeliğe çekildim. Rüyamda iki melek cenazeyi kabirde inceledi. Biri dedi ki, onu cehennem halkından yaz, bütün organları günah dolu.
Diğeri dedi, acele etme, gözlerini kontrol et. Gözlerini haram bakışlar doldurmuş. Kulağını, dilini, ellerini, ayaklarını da kontrol et. İlk melek hepsini kontrol edip dedi, hepsi haram ve günah dolu. Diğeri yine dedi, acele etme, kalbini kontrol et. Kalbini kontrol ettikten sonra, bu adamın kalbi imanla dolu. Onu rahmete kavuşmuş biri olarak yaz. Allah'ın lütfu onun günahlarını kuşatmış dedi. Allah hepimizin kalbini iman ile doldursun, amin. Behlül Dana Hazretleri, bir mezarlıkta bulduğu 3 kuru kafayı zembiline koymuş ve para getirip satıyorum diye bağırmaya başlamış. Satıyorum, alan var mı? Meraklılar başına toplanıp fiyatını sormuşlar. Birincisi parasız, ikincisi ise sudan ucuzdur demiş. Ama üçüncüsünü hiç sormayın. O ağırlığınca paradır. Sebebini merak etmişler. Birincisini gösterip, bu gördüğünüz taş kafadır demiş, nasihata bile yanaşmazdı. O yüzden 5 para etmez. İkincisi de boş kafadır. Nasihat istemesine rağmen onları tutmazdı. 3-5 kuruş verenin elinde kalır. Üçüncüsü ise hoş kafadır ki, buna kamil kafa da diyebiliriz. Hem ameli hem de ihlası vardı. Hedefi ise Allah rızasıydı. O yüzden kurusu bile altın değerindedir. Günlerden bir gün yaralı bir kuş Hazreti Süleyman'a gelerek kanadını bir dervişin kırdığını söyler. Hazreti Süleyman dervişi hemen huzuruna çağırtır ve ona sorar.
Bu kuş senden şikayetçi, neden kanadını kırdın?
Derviş ise kendini savunur.
Sultanım, ben bu kuşu avlamak istedim. Önce kaçmadı, yanına kadar gittim. Yine kaçmadı. Ben de bana teslim olacağını düşünerek üzerine atladım. Tam yakalayacağım sırada kaçmaya çalıştı, o esnada kanadı kırıldı.
Bunun üzerine Hazreti Süleyman kuşa döner ve der ki,
Bak, bu adam da haklı, sen niye kaçmadın? O sana sinsice yaklaşmamış, sen hakkını savunabilirdin. Şimdi kolum kanadım kırıldı diye şikayet ediyorsun.
Efendim, ben onu derviş kıyafetinde gördüğüm için kaçmadım. Avcı olsaydı hemen kaçardım. Derviş olmuş birinden bana zarar gelmez, bunlar Allah'tan korkarlar diye düşündüm ve kaçmadım.
Hazreti Süleyman bu savunmayı doğru bulur ve dervişin kolunun kırılmasını emreder. Kuş o anda
Efendim, sakın öyle bir şey yaptırmayın.
diyerek öne atılır. Hazreti Süleyman ise nedenini sorduğunda kuş sebebini şöyle açıklar.
Efendim, dervişin kolunu kırarsanız kolu iyileşince yine aynı şeyi yapar. Siz en iyisi mi bunun üzerindeki derviş hırkasını çıkartın. Çıkartın ki benim gibi kuşlar bundan sonra aldanmasın.
Videolarımızı beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.